Dökül bakalım anne. Çeteyle arandaki bu ciddi kavga nasıl başladı?
Uzun zaman önceydi. Arıların en iyi yarışçılarındandım. Şehrin en korkulan ve saygı duyulan motosiklet çetesiydik. Ama sonunda çoluk çocuğa karışmak, kendi minik çetemi kurmak için onlardan ayrılmaya karar verdim. Ne yazık ki arılar bunu ihanet olarak algılayıp öc almaya yemin etti. Geçmişim tekrar karşıma çıktı. Ha, eski gazoz fabrikası. Burada olacaklarını biliyordum. Hızlı olmalıyım. Anne akşamının her saniyesi değerli.
Dert etme, yardım ederiz.
Evet.
Pekala, şöyle yapacağız.
Heyden, değerli bir şey bulabildin mi?
Sadece birkaç değerli aile fotoğrafı. Ayrıca bu krakerleri. Hem de hala sıcak. Oh!
Ne? Şişe kapağı mı?
Fondip ahmaklar.
Ha?
<laughs> Anne, tehlike geçti.
Yaşasın Greenler!
Yolların kralıyım.
İkinci vites tatlım.
Sence nasılım anne?
Çok iyi canım ama gözlerini dört aç.
Emredersiniz.
Hayır, kaçıyorlar. Ah!
Gitmeliyiz.
Cricket, biz hazırız.
Pekala. Hadi gidelim.
Woohoo!
Kaçmanıza izin verir miyim sandınız?
Ha? Çocuklar, oh! Çekin o pis ellerinizi üstlerinden.
Hey Nancy, tenceren hala bende. Geri istiyorsan söyle yeter.
Sus Den, onları bırakın dedim.
Nancy, Nancy, Nancy. Anlamıyor musun? Bu karavan bizi bırakmanın bedeli. Artık benim. Benim! Ve ona ne istersem yapabilirim. İstersen parçalayabilirim bile. Aslında sanırım yapacağım.
Skate, bekle.
Aa!
Hayır!
Dur!
Bize ihanet ettin. Bana ihanet ettin.
Ya çift ya hiç.
Seni dinliyorum.
Yarış. Ya çift ya hiç. Ben kazanırsam borcum affedilecek, karavanı geri alacağım. Sen kazanırsan hem karavanım hem de...
Bak, çocuklarını istemiyorum.
Ne? Motosikleti diyorum. Motosikleti kastettim.
Hayır anne, motosikleti veremezsin. O eşsiz.
Gücünü hissettim. O bizim soyumuzda kalmalı.
Meşhur red ha? Böyle iyi bir ödülü reddedemem. Nancy Green, öyleyse anlaştık.
Pekala Nancy, bunu berbat etme. Akşamı tekrar yoluna koymalısın. Çocuklar için.
Motosiklete veda et. Çünkü bu onun son görüşün canım.
Öyle mi? Senin göreceğin son şey ise bitiş yerine senden önce varan totişim olacak.
Tahrik edici konuşman üzerinde çalışmalıyım.